Her insan Allah'ın bir olduğunu bilip tasdik etmekle mükelleftir. İnsanlık tarihi boyunca her bireyin inanç ve sorumlulukları üzerine derin tartışmalar yapılmıştır. İslâm inancına göre her insan Allah'ın birliğini bilmek ve tasdik etmekle yükümlüdür. Bu temel sorumluluk hem fıtratın, yaratılışın bir gereği hem de ilahi bir emirdir. Kur'ân-ı Kerîm'in İsrâ Sûresi'nin 15. ayeti kerimesinde Allah Teala şöyle buyurur: "Kim doğru yola giderse ancak kendisi için doğru yola gitmiş olur ve kim sapıtırsa ancak kendi aleyhine sapıtmış bulunur. Ve hiçbir günahkar kimse başkasının günahını yüklenmez. Ve biz bir Resul gönderinceye kadar kimseye azap edici değiliz." Bu ayet, insanın kendi iradesiyle yaptığı tercihlerden bizzat sorumlu olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. İslâm inancına göre her kavme bir peygamber gönderilmiş ve hakikat tebliğ edilmiştir. Son peygamber olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, evrensel bir mesajla insanlığa rehberlik etmiş ve onun tebliğ ettiği İslâm dini kıyamete kadar geçerli kılınmıştır. Bu durum artık hiçbir milletin "İslâm'dan habersizdik" diyerek kendini mazur gösteremeyeceği anlamına gelir. Allah'ın varlığına iman etmenin fıtri bir gereklilik olduğu vurgulanmaktadır. Her insanın yaratılışı Allah'ın varlığına ve birliğine işaret eder. Etrafımızdaki kainatın eşsiz düzeni ve güzelliği, yüce yaratıcının varlığını ispat etmektedir. Bu bağlamda insan aklı da ilahi bir delil olarak görülmektedir. Akıl hem Allah'ın varlığını kavramada hem de peygamberlerin nübüvvetini tasdik etmede önemli bir araçtır. Tefsir-i Kebir'de de belirtildiği gibi, kainatın yaratıcısının varlığını anlatmak ve insanlara bu bilinci kazandırmak için akıl büyük bir rehberdir. Ancak bu rehberlik peygamberlerin tebliğiyle tamamlanır. İnsanlar, peygamberlerin getirdiği mesajları kabul etmek veya reddetmek konusunda özgürdürler. Ancak bu tercihlerinin sonucunda ödül veya ceza ile karşılaşacaklardır. Sonuç olarak her insanın Allah'ın birliğini bilip tasdik etmesi hem yaratılışının bir gereği hem de ilahi bir sorumluluktur. Bu bilinçle hareket eden bireyler doğru yolu bulma ve bu yolda ilerleme şansına sahiptirler. İslam'ın evrensel mesajı tüm insanlığa rehberlik etmeye devam etmektedir ve bu mesajın kıymetini bilmek her bireyin kendi iradesine bağlıdır.